Türkiye, jeopolitik yapısı sayesinde oldukça zengin doğal taş rezervlerine sahip bir ülkedir. Bu durum Türkiye'yi doğal taş üretimi ve ihracatı konusunda dünyanın önde gelen ülkelerinden biri haline getirmiştir. Türkiye, doğal taş ihracatında da önemli bir konuma sahiptir. Dünya doğal taş ihracatçıları arasında beşinci sırada yer almıştır. Başlıca ihracat pazarları arasında Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Suudi Arabistan ve Irak bulunmaktadır. Özellikle Çin, Türk doğal taş ihracatında en büyük paya sahiptir.
Amacımız birincisi doğaya faydalı olmak, geri dönüşüm alanında. İkincisi istihdam sağlamak, yani ülkemizde taşlardan gelir yaratmak ve inşaat alanında, inşaat sektöründe de inşaat sektörünün işlerini kolaylaştırmak. Çünkü taş kaplama alanında şu ana kadar üç santimlik bir kaplama mermer taşlardan yoktu. Bu denli doğallıkta yoktu. İnşaat firmalarımızın kaplama süreleri çok uzundu. Bunları kolaylaştırmak, onların inşaat yapım sürelerini kısalaştırmak amacıyla böyle bir iş fikrine çıktık. üç senelik bir firmayız yaklaşık. üç senedir üretimle uğraşıyoruz. Bu sene firmaya fuara katılma kararı aldırdık.
Ülkemizde üretilen doğal taşlar, villa, taş ev, dekorasyona önem verenlerin vazgeçemediği ürünler olarak ön plana çıkmaktadır.
Firmam olarak genelde toptan satış üzerindeyim. Çok az derecede parakende satışım oluyor. Son kullanıcıya ulaşmamız bizim biraz zor. O yüzden bölgelerde bayilerimiz oluyor bizim, taş satan. Biz onlar aracılığıyla son tüketiciye ulaşıyoruz. Villa sahipleri veya eski özentisi olan taş ev yapmak isteyen kişiler bizi buluyor bu konuda. Özellikle Ege, Akdeniz, Çanakkale bölgeleri taş sanatıyla çok ilgileniyorlar. Yani taş sanatı özel, bizim dünyanın varoluşundan itibaren taştan her şeyimiz oluşmuş. Bugün mağaradan çıkmış varsayıyorsak bir insanı, kaşık, çatal, bıçak her şey zamanında taşla yapılmış. Ve bu doğallığı evlerimizin nefes almasını sağlayabilmek amacıyla kültürden ziyade doğal taş üzerine eğildik. Yani bu durum ülkemiz açısından da vergi konusunda da çok büyük avantajları var. Biz mermer ocaklarının en son kalan atık taşlarını birçok Denizli, Uşak, Emirdağ, Afyon'un tüm ilçelerinde bulunan mermer ocaklarından tek tek her rengi toplayarak fabrikamıza getiriyoruz. Burada işliyoruz, paketlemesini yapıyoruz, ihracatını yapıyoruz. Son bir yıldır ihracata başladık. Daha önce iç piyasa çalışıyorduk.
Yeni e, mermer fuarıyla da ihracatımızı geliştirmeyi planlıyoruz.
Yüksek nitelikli taşlar, doğanın bize sunduğu en güzel ve değerli hediyelerden biridir. Bir yüksek nitelikli taş seçerken taşın türü, kalitesi ve kullanım amacı gibi faktörleri göz önünde bulundurmak önemlidir.
Şimdi öncelikle taşların kendi grubu var. Traverten grubu olsun, mermer grubu olsun. Gelen müşteri hangi bölgede yaşıyorsa o bölgenin doğasına yakın taşın dokusunu seçmek istiyor. Sonrasında da dokudan ziyade bu sefer renge yöneliyor. Önce dokusuna bakıyor, sonra rengini seçiyor. Mermer kategorisinde istiyorsa mermer tonlarını gösteriyoruz. Eğer ki traverten dokusuna sahip bir bölge, örnek veriyorum Antalya'da traverten yapısı çok ön plana gidiyor. O renklerin sunumunu yapıyoruz. Renk belirliyor. Yani renk kartelamız da gayet geniş. Kırmızıdan siyahına, beyazına, yani her türlü renk var. Kullandığımız malzemeler çok önemli. Duvarların nefes alması, doğal taşlı olması çok farklı. İşte bunun yanı sıra ikinci bir planda günümüzde ekonomi koşulu çıkıyor. Yani binalarımızı taşla kapladığımızda ısı yalıtımı çok fazla. Yani yaklaşık sekiz santime yakın bir kalınlık oluşuyor bina üzerinde ve bu da ciddi anlamda bir ısı yalıtımı sağlıyor. Bunun yanı sıra e, ekonomik olarak işte içerideki ısı yalıtımı sağladıktan sonra sağlamlığı ve binanın nefes alması çıkıyor. Diğer ekonomik koşulu bugün bir binayı kapladığımızda veya kaplamadığımızda bir örnek verdiğimizde bugün binanın boya maliyeti çıkıyor ki kimyasal bir boya ve günümüzde güneş ışığı veya sıcak soğuk iklim şartları nedeniyle kısa sürede deforme olabiliyor. Biz bu deformasyonu da engelliyoruz. Yani taşta deformasyon olmuyor. Tabiri caizse elimize çekiç alıp duvara vursak taş daha da güzelleşiyor. Yani doğal taşın böyle bir faydası var.